Çekmiş. Prim çıkarmayı bekliyor. Senin söylediklerin yarın YouTube'da Elraen şöyle dedi, laf attı vs. Önemli değil. Video başlığını öyle atsın. Ben öyle bir şey söylemediğim için videoyu izleyen
<laughs> Bak ya, sanki ona yapmışım gibi.
adam zaten altında diyecek ki lan amına oğlum primcisi diyecek.
Hiçbir şey
Sen neyi kovalıyorsun diyecek. Normal içerik neyse onu yaz. Göt, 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 göt. Abi bir RP dönemi geldi gibi ya. Mal amına koyayım ya. Göt, göt.
Ona demedim kendime.
göt, Göt. Abi bir RP dönemi geldi gibi ya. Aynen kardeşim. Şu an bence Ruhi Çenet'i izleyelim. RP seviyorlar RP'yi. Yani RP'siz. Bu ne lan? Ha, akvaryumun ışığı yanmış. Neyse bu konular ayrı konular. Derin konular. Gerek yok. Yani şu an Eightborn'un bir tayfası çok istiyor. Onlar istiyor zaten. Hadi agresif yorum yapmayacağım. Neyse işte. Ya RP alsın. Oy götüne gitsin. Hala RP diyor da. Aha oluyorum böyle. Eightborn sözlerle değil mimik ve ifadelerle derdini anlatmaya çalışan bir insan örneği arkadaşlar bu. Hani bütün stoğunu değerlendiriyor, ortaya koyuyor, anlayan anlasın diye götünü yırtıyor, anladın mı? Bunu izleyen çok ciddi bir kitle var. Çünkü gözümle görebiliyorum. Bir dakika dur, birini banlayacağım. O Eightborn açıldığı an taşak içerik mi değil mi? Abicim dur onu oraya bağlayayım, dur bunu buna bağlayayım. Hep kitlendim kaldım o yüzden Eightborn.
<laughs> Ya sikerim amına koyayım, ben bu kadar boş mu konuştum ya? Bu kadar konuştum konuştum. Sen mi bunu boşa çevirdin, ben mi boş atıyorum şu an?
Bu bağlamda birazcık götümü yırttım ya. 8 gün götümü yırtmama gerek yok. Bu benim yaşımla ilgili.
Ya edit yapmış abi, yok. Ya ben boş yapmadım. Çatır çatır derdimi anlattım amına koyayım. Teliflerim ha.
Biraz yani artık. Gerek yok.
Ya baksana.
Teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim. RP ilgili bir fikrim var. Profesyonel ekip bulsan, RP'yi bilen, onlara devretsen sunucu işlerini Eightborn'u yapan... Bir dakika. Geliyorum.
Ben de anlamadım ne olduğunu.
<laughs> Ya hadi herif ya.
Geldim. RP server'ı yönetmek zor bir şey değil. Ün, şöhret, tanınırlık, ego. Ondan
Bak ben bundan sonra yukarı çıkıyordum. Bunu almış geriye koymuş.
Sonra zekamla kalbimle böyle bir üçlü bu. Dönüyor. Beni yıpratan şeylerden uzaklaşmayı çok iyi öğrenmiş bir insanım ya. Hani amma sikerim ben. Bilmiyorum arkadaşlar, benim beynimde bir yol var işte. O yoldan kendi kalbim ne diyorsa. Video izleyelim mi?
Yapacağım videoyu sikeyim ya.